Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün L G S derslerimizin ilki olan çarpanlar katlar konusuna başlıyoruz. sekizinci sınıflarla aslında ilk konu demek doğru olmayacak. Çünkü bu yaz tatilinde biz bir ön hazırlık serisi yapmıştık. Hani sekize hazırlık aşamasına sekizde matematikte zorlanmamak adına yedi olsun altı olsun o konuların genelini içeren bir önemli bir ön hazırlık serisi yapmıştık. İzlemeyenler öncelikle oradaki seriyi izleyebilirler. Tam sayılar, rasyonel sayılar, denklemler, problemler, üslü sayılar gibi en önemli konuların tekrarlarını çok güzel şekilde yapmıştık. Aşağıda linkleri var, açıklama kısmı var, kanalın ana sayfasında var. İstediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz. Her pazartesi sizin gününüz. Arada cuma, cumartesi, pazarda soru çözüm videoları yapacağım. sekizlere biraz ağırlık vereceğiz. Yazılı videolarımız, deneme sınavı çözümlerimiz hepsi bu kanalda olacak. Onun için hem videolarımızı hem serimizi kaçırmamak adına abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, konu isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Tabii destek olmak için beğeni atarsanız da sevinirim. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Evet, ilk konumuzun adı çarpanlar ve katlar dedik sevgili gençler. Çarpanlar ve katlarda birkaç bölümde işleyeceğiz. İlk bölümümüzde çarpan nedir, bölen nedir, asal sayılar, asal çarpan nasıl bulunur konularına bakacağız. Temelde kavram olarak kolay bir konudur. Fakat sorularla bu konuyu iyice zorlaştırabiliyorlar. Yeni nesilde zaten işiniz biraz zor. Zaten az çok L G S sistemine yavaş yavaş hazırlanmaya başladıysanız ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hemen sorularımıza bakalım. İlk olarak çarpan neymiş onu öğrenelim. Sonra birkaç bilgi daha vereceğim. Mesela on iki sayısını düşündüğünüzde mesela iki ile altıyı çarpınca ne yapıyor? on iki. Mesela bir ile on ikiyi çarpınca on iki ya da üç ile dördü çarpınca on iki yapıyor değil mi? İşte buradaki bu sayıların tamamına on ikinin çarpanları diyor. Yani çarptığımda on ikiyi veriyorsa onlar on ikinin çarpanıdır. iki ve altı, bir ve on iki, üç ve dört on ikinin çarpanlarıdır. Biz bunları genelde sırayla yazıyoruz küçükten büyüğe. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki şeklinde. Bunlar çarpanları. İkinci olarak kelime olarak bilmeniz gereken bazen bu çarpanları size bölenlerini soracak şekilde de sorabiliyor. Burada bilmeniz gereken çarpan eşittir bölen olacak. Yani bir sayının çarpanlarıyla o sayıyı bölen sayılar yine aynıdır. Burada on ikiyi yine düşünürseniz bakın on ikiyi düşünelim. on iki bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, beşe bölünmez, altıya bölünür, yediye, sekize bölünmez, dokuza, ona, on bire, on ikiye bölünür sadece. Bak bunlar bölenleriydi. Az önce çarpanları da burada bulmuştuk. Bakarsanız bir, iki, üç, dört, altı ve on iki olduğunda görürsünüz. on iki örneğinden de anlayacağınız şekilde çarpan iki sayı çarptığınızda o sayıyı veriyorsa bu sayının çarpanları diyoruz. iki çarpan ve bölenlerin sayıları ve değerleri birebir aynıdır. Şimdi gelelim çarpanları bulmanın pratik yöntemine. Her seferinde böyle tek tek deneyecek miyiz? Evet, deneyeceğiz ama böyle tek tek yazarak denemeyeceğiz. Nasıl yapacağız? Mesela buradaki on iki örneğinden hemen şuradan size göstereyim. Buraya on ikiyi yazdık ya. Hemen ne yapacağız? Buraya geliyoruz. bir kere, on iki on ikidir. iki kere altı on ikidir. üç kere dört on ikidir. Bakın üçten sonra ne gelir? dört kere üç yazacağız ama zaten üç kere dördü yazdığım için son ikiyi yazmaya gerek yok. üçe geldikten sonra dört varsa karşılığı yoktur. Bunu da şöyle gösteriyorsun. on ikinin çarpanları dediği zaman bir, iki, üç, dört, altı ve on iki şeklinde yan yana yazıyorsun. Bölenleri derse yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane diyoruz. yirmi yapalım. bir kere yirmi, iki kere on, üç kere olmuyor. dört kere beş, beş kere dört bitti. Buraya kadar geldik. Hemen yazalım. bir, iki, dört, beş, on ve yirmi çarpanlarımız diyoruz. Kaç adet var? Yine altı tane çarpanı varmış. otuz altının çarpanlarını yazalım. Bunu da başka renkle gösterelim. bir kere otuz altı. otuz altının biraz fazla çıkacak. iki kere on sekiz, üç kere on iki, dört kere dokuz, beş kere olmuyor. altı kere altı. altı kere altı otuz altı. Bunları da liste şeklinde yazarsak böyle. Buradan sırayla gidiyorsun. Bak bir, iki, üç, dört, altı, altı tekrar ediyor. dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı çarpanları oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çarpanı var diyoruz. Bakın birazdan asal çarpan kavramından bahsedeceğim. Ondan bahsetmiyoruz şu an. Şu an sadece çarpan kelimesine takılıyoruz. Yani çarpan ve bölen kelimesine bakıyoruz. Devam edelim. kırk beşinkiler bir kere kırk beş, iki kere olmaz. üç kere on beş, dört kere olmaz. beş kere dokuz. Devam edelim. altı kere yedi kere sekiz kere olmaz. dokuz kere beş olur. Onu yazmaya gerek yok. Zaten yazmıştık. O zaman çarpanlarımız bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş olarak diyoruz. altı adet de bunun çarpanı varmış. Bu arada ben bu sayıları hızlıca çarpıyorum. Bakın mesela üç kere kaç otuz altı yapar ya da dört kere kaç otuz altı yapar. Bunu bol bol örnek çözdüğünüzde ilerleyen günlerde fark edeceksiniz. Çok hızlı şekilde çözeceksiniz. Bunun için de bol bol egzersiz yapın, bol bol soru çözün ve kendinizi hızlandırmaya çalışın. bir kere yetmiş iki, iki kere otuz altı, üç kere üçe bölersek yirmi dört, dört kere altmışta on beş kere var, on ikide on sekiz, üç kere var on sekiz yaptı. beşte yok, altı kere on iki, yedide yok, sekiz kere dokuz, sonra dokuz kere sekize dönecek. Bakın bunun bayağı çarpanı oldu ve böleni oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, tam on iki tane çarpanı oldu diyoruz ve böleni oldu diyoruz. Mesela size iki sayı verir. kırk beş ve yetmiş ikinin ortak olan kaç tane çarpanı var der ya da kaç tane böleni var. Onları da ne yapacaksın? Böyle ayırıyorsun, sonra ortak olanları sayıyorsun. Size farklı şeyler sorabilir bunlar üzerinden. Önemli olan bu şekilde çarpanları ayırıp ayıramamanız. Evet, şimdi bakalım mevzuyu kimler anlamış? Bu örnekler sizin videonuzu durdurun ve çözmeye çalışın bakalım.
Evet, süreniz doldu. Hemen başlayalım. elli ile başlıyorum. bir kere elli, iki kere yirmi beş, üç kere olmaz, dört kere olmaz, beş kere beş, yirmi beş. Kaç tane var? bir, iki, beş, yirmi beş ve elli asal çarpanlarımız. doksana bakalım. bir kere doksan, iki kere kırk beş, üç kere üçe bölersek otuz, dört kere olmuyor. beş kere dokuzda beş, bir kere var dört kaldı. kırkta sekiz kere var. altıda bir kere var dokuz kaldı otuz. Burada da beş kere var on beşmiş. yedi kere olmaz, sekiz kere olmaz, dokuz kere on olur. Bu şekilde hepsini bulduk. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane çarpanı ya da on iki tane böleni varmış diyoruz. yüz kırka bakalım hemen. yüz kırk bir kere yüz kırk. iki kere yarısı yetmiş. üç kere, bakın üçe bölünür mü? Bölünmez. Nereden anlıyoruz? üçe bölünmenin kuralı neydi? Rakamları toplayarak gidiyorduk. Rakamları topla beş. beş üçün katı mı? Değil. Bu arada bölünebilme kurallarını hatırlarsanız neydi? iki ve dört de birbirine benziyordu kurallar. ikide son sayıya bakıyordun. dörtte son ikiye bakıyordun. üç ile dokuzun kuralı birbirine benziyordu. Bunlar da rakamları topluyorduk. üçe bölünenleri bulmak için toplayıp üçün katı mı değil mi ona bakıyorduk. dokuz için de toplayıp dokuzun katı mı değil mi ona bakıyorduk. beşin ve onun kuralı benziyor. beşte sonunun sıfır ve beş olması gerekiyordu. onda ise sıfır olması gerekiyordu. Bunlar tabii ek bilgi. Bunları ne yapıyorsunuz? Eğer bilmiyorsanız bölünebilme kuralları altıncı sınıf konusu, gidip onlara çalışıyorsunuz. Bunlar ne işe yarayacak? Mesela burada yüz kırk üçe bölünüyor mu? Tutup bölmekle uğraşmadan rakamları toplamı beş üçe bölünmez diye atlayıp geçebilirsin. dörde bölün, bölünür mü? kırk, bak son iki rakam kırk olduğu için dörde bölünür. Hemen kaçmış? Ona bakalım. dört yazıyorum. dörtte bakalım hemen. on dörtte dört, üç kere var. Kaldı yirmi, beş kere otuz beşmiş. beşte zaten son sıfır için olduğu için bölünür. on dörtte beş, iki kere var. kırkta sekiz kere var. altıya bölünmez zaten çünkü üçe bölünmeyen altıya da bölünmez. yediye, sekize, dokuza bakacağız. yediye bölünür çünkü on dört yedinin katı ya. yirmi, yedi kere yirmi, sekiz, dokuz, on, on olur. on kere on dört. Bu şekilde devam edeceğiz. on bir, on iki, on iki olabilir mi? Olmaz. on üç, on dört zaten olur. Başa döneriz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu da yine on iki tane çarpana ve bölene sahipmiş. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bazen soruları size direkt çarpan olarak sormaz ama sizden çarpan bulmanızı isteyebilir. Örneğin yandaki dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetredir. Buna göre çevresinin alabileceği değerler nelerdir? Hemen düşünüyoruz. Bakın alan nasıl bulunurdu? Kenarları çarparak bulurduk değil mi? Yani bize A çarpı B'nin değerinin kırk sekiz olduğunu soruyor. Yani kırk sekizin A çarpı B şeklinde yazılması neydi? Çarpanlarıydı. Biz kırk sekizin çarpanlarını bulacağız. O bulduğumuz çarpanlardan yola çıkarak da çevre hesaplayacağız. Hemen birlikte hesaplayalım. kırk sekiz diyorum.
bir kere kırk sekiz. iki kere yarısı yirmi dört. üç kere üçe bölünür, rakamları toplamı on iki. kırk sekizde üç, dörtte bir kere var, on sekizde altı kere var. dörde bölünür on iki. beşe bölünmez, altıya bölünür, altı kere sekiz kırk sekizdir. yediye bölünmez, sekiz olmaz. Tamam, zaten sekiz yazmıştık, altı kere sekiz. Tamam, kenarları bulduk. Demek kenarlar bir ve kırk sekiz olabilirmiş değil mi? bir ve kırk sekiz olursa ne olur? bir artı kırk sekizden, bir daha yazacağız tabii. bir artı kırk sekizden kırk dokuz, kırk dokuz, doksan sekiz olacak. iki ve yirmi dört olursa çevresi iki, iki, yirmi dört, yirmi dört. Burası kırk sekiz, elli, elli iki olabilirmiş. üç ve on altı olursa çevresi üç artı üç artı on altı ve on altı yazarız. otuz iki, otuz beş, otuz sekiz yapar. dört, on iki yaparsak dört artı dört artı on iki artı on iki. Burası yirmi dört, dört ekle yirmi sekiz, otuz iki olabilirmiş. Son olarak altı, altı, sekiz, sekizi toplarsak bunlar on altı, bunlar on iki, on iki, on altı, yirmi sekiz. Toplamları yirmi sekiz. Yani çevremizi bu şekilde hesapladığımızda doksan sekiz, elli iki, otuz sekiz, otuz iki ve yirmi sekiz olabilirmiş. Genelde bize de şıklar verir. Aşağıdakilerden hangisi bunun çevresi olamazlar. Biz ne yaptık? Çarpanları bulduk. Buradan da çevre hesapladık. Olay aslında çarpanlarda bitiyor. Şimdi ikinci bölümde de asal sayı nedir ve asal çarpan nedir ona bakacağız. Asal sayı mevzusunu aslında az çok altıncı sınıfta küçük bir giriş yapmıştınız. Asal sayı, ben bunlara bencil sayı diyorum. Yani sadece kendisine bölünen, sadece kendisini düşünen sayılar diye düşünün. Bakın asal sayılar bir hariçtir, tamam mı? Her zaman biri hariç yapacaksınız. Asal sayılarda bir hariçtir. Sonraki sayılara bakacaksın. iki. iki sadece kendisine mi bölünür? Evet. üç sadece kendisine bölünür. dört. dört ikiye bölünür. Bak dört ikiye bölündüğü için elenir. beş sadece beşe bölünür. altı ikiye bölünür, elendi. Hatta üçe de bölünür değil mi? Hem ikiye hem üçe bölünür. Buradan baktığınızda bak dört, altı. Yani buradan sonra gelecek bütün çift sayılar ikiye bölündüğü için eleniyorlar. yedi olur. sekiz ikiye bölünüyor olmaz. dokuz üçe bölünüyor olmaz. on çift sayı zaten. on bir olur. on iki çift, on üç olur. on dört çift, on beş beşe bölünür. on altı o çift, on yedi olur. Bu şekilde devam ediyorsun. on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, bak yirmi beş, yirmi yediyi alamıyoruz. otuz bir, otuz yedi, otuz dokuz. otuz dokuz olur mu bu arada? Bak çok takılınan sayılardan biridir. otuz dokuz olmaz. Neden? Çünkü üçe bölünür. Takılınan sayıları vereyim isterseniz size. Mesela elli bir. Olmaz. Neden? Çünkü üçe bölünüyor. beş, bir daha altı. altı rakamlarını topluyorduk hatırlıyorsanız. Olmaz. Yine çok takılınan sayılardan biri. seksen yedi sayısı. seksen yedi de yine üçe bölünen bir sayıdır bak. Bunu altmış artı yirmi yedi olarak da düşünebilirsiniz. Ya da rakamları toplayarak da bulabilirsiniz. Genelde en çok takılan sayılar yediye ve üçe bölünen sayılardır. Bunlara bakabilirsiniz. Buradan karışık olarak yaptım. Şimdi düzgünce yazarsak asal sayılarımız nelermiş? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi bu şekilde gider. kırk bir, kırk üç, kırk yedi bu şekilde gidiyoruz. Asal sayıyı anladım hocam diyorsanız şimdi asal çarpan konusuna gelelim. Bakın hatırlıyorsanız az önce on ikinin çarpanlarını bulmuştuk. bir kere on iki, iki kere altı, üç kere dört şeklinde. Bunlar on ikinin çarpanları. Peki bize asal çarpan sorarsa bunlar arasından az önce bulduğumuz asal sayılar var ya, onları seçeceğiz. Kimler var bak? iki var, üç var. Yani on ikinin asal sayıları çarpanları sorarsa iki ve üç diyeceksin. Tabii bunun yöntemi de tek tek böyle uzun uzun çarpanları bulup sonra içlerinden asalları seçmek. Biz tabii bu yöntemi kullanmayacağız. Bunun daha pratik bir yöntemi var. Ne yapıyoruz? on ikinin yanına bir çizgi çekiyoruz ve ilk asal sayıdan başlayarak bölmeye başlıyoruz. on iki. on iki ikiye böl, altı buraya bölüm yazıyoruz. Bir daha ikiye böl, üç. Bir daha ikiye bölünmüyor. O zaman bir sonraki asal sayı olan üçü deniyorsun. üçe böl bir. biri buldun ya. O zaman işlemin bitiyor. Yani on iki eşittir. Bu yandakileri yazıyorsun. iki çarpı iki çarpı üç mü? Evet. Bunu şu şekilde ondan sonra asal çarpanları sorduğunda her birinden bir adet alıyorsun. iki ve üç on ikinin asal olan çarpanları diyorsun. Bazen sana bunu üslü olarak yazmanı ister. Ne diyeceksin? on iki eşittir. Kaç tane ikiyi çarpmışız? iki tane. O zaman iki üzeri iki. Kaç tane üç var? Bir tane. üç üzeri bir olarak yazacağız. Burada üslü olarak yazdım. Burada da asal çarpanları bulmuş olduk. Hemen ikinci örneğimize bakalım. doksan sekiz. ikiye böldüm. kırk dokuz. ikiye bölünmez. üçe bölünmez. beşe asal sayılardan gidiyorum. Bak üç, iki, üç, beş, yedi diye gidiyor. beşe de bölünmez. yediye bölünüyor. yediye böl yedi. yediyi yediye böl bir. Asal çarpanların çarpımı şeklinde yazarsak doksan sekizli sayımız neymiş? iki çarpı yedi çarpı yediymiş. Asal çarpanlarımız her birinden bir tane yazıyorduk. iki ve yedi. Üslü olarak isterse doksan sekiz eşittir. Bir tane iki var. iki üzeri bir. iki tane yedi var. yedi üzeri iki diyoruz. Geçelim üç. kırk beş. Nedir? kırk beş ikiye bölünmez. Geçiyorum bir sonraki üçe. üçe böl on beş. üçe böl beş. üçe bölünmez. Bir sonraki beşe geçiyorum. beşi beşe böl bir. bire ulaştık mı? Evet. O zaman ne yapacağız? Asal çarpanların çarpımı şeklinde yazarsak üç çarpı üç çarpı beş. Asal çarpan sorarsa üç ve beş. Bu arada her zaman iki tane olmuyorlar. Bazen üç tane de olabilirler. Böyle hepsinde iki tane yazdım diye her zaman iki çıkacak diye bir mevzu yok. Üslü olarak yazarsam kırk beş eşittir üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir diyorum. Bir tane beş, iki tane üç olduğu için.
Sonuncuya bakalım seksen dört. ikiye böl seksen dördün yarısı kırk iki. ikiye böl yirmi bir. ikiye bölünmez. üçe böl yirmi bir, üçe böldüm yedi. yediyi yediye bölebilirsiniz bir. O zaman seksen dört eşittir çarpım şeklinde sorarsa iki çarpı iki çarpı üç çarpı yedidir. Asal çarpanlarımız iki, üç ve yedidir. Üslü olarak yazarsak seksen dört eşittir. iki tane ikimiz var. iki üzeri iki. Bir tane üç var. üç üzeri bir. Bir tane de yedi var. yedi üzeri bir olarak üslü olarak da yazmış olduk. Evet, yine sıra sende. Örnekler var. Videonu durdur ve cevapları bul bakalım. Evet, çözdüm, kabul ediyorum. Hemen bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Hemen asal çarpanlarını bulalım. ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Asal çarpan ne? Her birinden bir adet yazıyorduk. Bak burada ne var? Sadece ikiler var. Yani o zaman sekiz eşittir iki çarpı iki çarpı iki ya. O zaman asal çarpanı nedir? iki. Yani bir tane asal çarpan var. Asal çarpan sayısını soruyor. yirmi dört. ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. ikiye bölünmez. üçe böl bir. Bunun asal çarpanları iki ve üç. Yani iki tane. yirmi yedi. ikiye bölünmez. üçe böl dokuz. dokuzu üçe böl üç. üçü üçe böl bir. Bunun asal çarpanı sadece üç. Yani bir tane. Sonuncusu yüz yirmi sekiz. ikiye böl altmış dört. ikiye böl otuz iki. ikiye böl on altı. ikiye böl sekiz. ikiye böl dört. ikiye böl iki. ikiye böl bir. Evet, bize bir tuzak sayı. on iki, yüz yirmi sekiz gibi sayıların böyle bir özelliği var. Sadece ikinin katları olduğu için hep ikiye bölünür. Yani sadece ikidir asal çarpanı. Bunda ne diyoruz o zaman? Bunun da yine bir tane asal çarpanı vardır. Bize en fazla olanı soruyordu. En fazla olan B, iki ve üç, yani iki tane olan diyoruz. İkinci sorumuza gelelim. Bize bir asal çarpanı üslü olarak vermiş. Burada A, B, C'nin toplamını soruyor. Yani A, B ve C sayılarını bulmak için öncelikle bin beş yüzü asal çarpanlarına ayıracağız. Bölelim. ikiye böl on beşten düşün yedi buçuk, yani yedi yüz elli. Bir daha ikiye böl yedi yüz ellinin yarısı üç yüz yetmiş beş. ikiye bölünmez. üçe bölelim. üçe bölünüyor mu öncelikle ne yapıyorduk? Rakam toplayarak deniyorduk. on, on beş bölünüyormuş. O zaman bölelim. üçte üç bir kere var. yedide üç iki kere var. Elde biri kaldı. on beşte üç beş kere var. yüz yirmi beş çıktı.
yüz yirmi beşi üçe bölemem. Biraz daha işlem yaptığınızda siz bu yüz yirmi beşi görünce ha bu hemen tanıdım diyeceksiniz. Ama yeni başlayanlar hemen görmemiş olabilirler. yüz yirmi beş beşin bir katıdır, yani kuvvetidir. yüz yirmi beşi beşe böl yirmi beş, yirmi beşi beşe böl beş, beşi beşe böl bir olarak direkt göreceklerdir. Evet, hemen bakalım. O zaman ben bunu üslü olarak yazarsam iki tane iki var. iki üzeri iki çarpı bir tane üç var. üç üzeri bir. üç tane de beş var. beş üzeri üç. Adetlerin üstüne yazıyorduk hatırlarsanız. Hemen bakalım, o zaman ikinin üstündeki A olacak. A ikiymiş. üçün üzerindeki B olacakmış. B bir. C de beşin üzerindeki. Bunların toplamını soruyor. Toplarsak cevap altı, C şıkkı çıkacak. Videomuzun şu an için sonuna geldik sevgili gençler. Konumuzu üç parçada işleyeceğim. İkinci bölümde aslında aralarında asal diye bir kavramımız var. Fakat asal sayılarla karıştırmayasınız diye onu bu videoya almadım. Bir sonraki videoda aralarında asal kavramı, EBOB, EKOK kavramlarına birlikte bakacağız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Haftanın sorusu bu sevgili gençler. Bu soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Takıldığınız bir konuları paylaşmak istediğiniz mevzu olsa yoruma yazmayı unutmayın. Beğeni yaparak kanala destekte olabilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Kaçırmamak için ekrandaki logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.